Malatya ekonomisinin bel kemiği olan ve sarı altın olarak bilinen kayısılar bugün itibarıyla tezgahlardaki yerini almaya başladı. Elimde gördüğünüz Hasan Bey kayısıları on beş T L'den satışa sunuluyor.
Türkiye'de Antep baklavası ve Aydın incirinden sonra Avrupa Birliği tarafından coğrafi işaret alan üçüncü ürün olan Malatya kayısısı tezgahları süslemeye başladı. Aromasıyla ve lezzetiyle ünü ülke sınırlarını aşan kayısının kilosu on beş T L'den satışa sunuluyor.
Dayanıklı. Bak hoşuna giden.
Sebze ve meyve halinde esnaf olan Süleyman Karata, yaş kayısının fiyatının normal olduğunu belirterek önümüzdeki hafta kayısının tezgahlarda daha da artacağını söyledi.
Şu an bizde on beş Hasan Bey. Sofralık diğer hudayı yedi ile on arası gidiyor. Ama kabaşı da inşallah bu önümüzdeki hafta oturur.
Peki en çok hangisi tercih ediliyor?
Kabaş. Şu an Hasan Bey. Yani sofralıkta veya tüketim için en güzeli Hasan Bey. E, ama kabaşı da ileriki zamanlarda hepsi tüketilir ama kabaşı daha çok görkem olduğu için biraz daha ilgi alaka olur. Kalenin evet. O pötürgenin, şu dediğimiz kayısı pötürgenin. Yani bu bölge sahil boyları çıktı inşallah. Önümüzdeki hafta tam çıkar.
Malatya Sebzeciler Odası Başkanı Yasin Yıldız da fiyatların geçtiğimiz yıllara oranla başlangıç için yüksek olduğunu vurgulayarak geçen yıla göre beş T L'den fazla olduğunu söyledi.
E, Kayısılar kaleden geliyor. Malatya'nın Kale ilçesinden. Şu an ilk ürünler Turfan'da. E, kayısı fiyatları ilk başlangıca göre biraz yüksek.
Fiyatlar nasıl?
Yani on beş lira civarında seyrediyor.
Hasan Bey mi on beş lira?
Bunlar evet Hasan Bey on beş lira. Huday dediğimiz bir aşı var. Aşısız kayısı daha doğrusu. Ee, o da sekiz lirayla on lira arası değişiyor. Sezon içerisinde ya kayısıyı bilen insan Hasan Bey'den başka kayısı yemiyor.
Peki en çok hangisi tercih ediliyor?
Ama hani kuru olayı olduğu için ağırlıkla kaba aşı dediğimiz alyana kayısılar var. O daha çok tercih ediliyor.
Ne kadardı?
Geçen sene başlangıcımız on liraydı. Geçen seneyle bu sene arasında on, beş liralık bir fark var.
Ambalaj ve masraf olayının hem esnafın hem de tüketicinin belini bükeceğini belirten Yıldız, bu sene kayısı fiyatlarının on iki T L'nin altını görmeyeceğini düşündüğünü kaydetti.
Ambalaj ve masraf olayı gerçekten bu sene hem esnafın hem e, tüketicinin belini çok fazlasıyla bükecek. Çünkü hani insanlar hediyelik olarak Malatya kayısısını dışarıya gönderiyorlar. Hani önceden kolye ücret almıyorduk biz. Şimdi artık bu sezonda mecburi olarak kolye ücret almak zorundayız. Çünkü yarım kilo boş kolisi geliyor. Fiyatı on lira. Yani o yüzden ambalaj çok pahalı. Kayısı fiyatları da bu sene on iki liranın altını da göreceğini zannetmiyoruz.
Vatandaşlar da Malatya kayısısından övgüyle bahsetti.
Malatya'mızın kayısıları altın gibi. Bunun üzerine zaten e, kayısımız bulunmamakta. Şey yani iyi, güzel. İstanbul'dan istediler. Alıp bir, bir kısmını İstanbul'a götüreceğim. İşte bir kısmını başka yerlerden akrabalarıma, eşlerime, dostlarıma göndereceğim.